Ortada.
Boynunu biliyor musun? Rahatsın. Çok güzel. Çekiyor mu oğlum? Hava çekmesi. Evet. Şimdi dışarıda başımıza gelecek olaylardan bir tanesi nedir? Birinin gelip bizi yakalaması, sıkması, vurması vesaire vesaire vesaire. Yakalamaya geliyorsun, adam da öbür tarafta. Gelecek. Eğer öyle bir pozisyon düşersek yakalanacak. Okey. Önce diyorum ki dur. Kesin. Mesafenizi çok iyi kollamanız lazım. Rakibe karşı. Ya da yakaladı ve o ivmeyi verdi. Yani yakaladı, artık yakalandı, elimi atamadım oraya. Geliyorsun. İyi misin? İyiyim hocam. Kafan düşüyor mu? Yok. Okey. Bir de yakalanma kısmı var. Yakalanma kısmı, yakalanma kısmı ya da yakalamaya geliyorsun. Ya da hiç tutturmayabilirim. O yüzden dışarıda açıları, mesafeleri çok iyi kollamak lazım. Yani önce bir mesafemiz var. Neydi? Yaklaşıyorsun. Tekme mesafesi. Ya da daha derine giriyorsun. Gel gel. Yumruk mesafesi. Daha derine giriyorsun. Diz ve dirsek mesafesi. O yüzden mesafelerinizi çok iyi bilmeniz lazım. Ya da tek elle boğazıma sarıldım. Daha yakın bir mesafede. O zaman tutma, burkma, atma bu mesafeye giriyoruz. Ya da yer dövüşüne giriyoruz böyle bir yerden sonra. İyi misin? Şimdi kafanı sağlam. Tamam, gel. Gel, gel oğlum. Gel dur. Geleceğim sen gel. Şimdi işin bir de yer boyutu var. Boy küçük ya da boy büyük önemli değil. Bir insan bizi yere düşürmüş olabilir. Ya da kendini düşmüş, ayağa takılan bir vesileyle yerde bulabilirsiniz kendinizi. Okay. Yakalayıp o ivmeyi veriyorsun. Okay. Yakalandığım bir şekilde beni düşürmek istiyor burada. Eğer olay yere gidecekse yere kadar gideriz. Okay. İyi misin?
İyiyim, iyiyim hocam.
Wing Chun ayakta başlar, ayakta biter ama yerde devam ederse yerde de bitebilir. O yüzden bizde yerde dövüşü de var. İyi misin oğlum?
İyiyim hocam.
Okay. Her şeye karşı, her tekniğe karşı bir cevabımız var. Sorusu olan var mı? Tak, çalıştığı teknik kafasına takılan bir şey var mı? Turnikesizin var mı? Elini bağlama. Her an gelirim size. <laughs> Dikkat. Var mı soru sorunuz? Yok. Okey. Ya da Temas anında, konuşma anında, değil mi? Bu psikolojik elleriniz hep havadadır, böyle sohbet etmezsiniz kimseye. Bir şey anlatıyorsun, bir derdin var arkadaşım, sakin ol, yaklaşma. Yani bir hareket yapar, konuşurken o konuşmayı el mimiklerinizi harekete dökersiniz. Ve karşı taraftan ellerinize karşı tepki oluştuğunda hızlı cevap vermeniz lazım. Okay? Vücudunuzu çok rahat kullanmanız lazım. Yani o tepki oluştuğunda eğer ben de kendimi sıkar direnirsem, rakip benden güçlü iteyip kakalıyorsa zaten bir anlamı yok. Ama eğer bunu iyi kullanabiliyorsan, yani kendini kasmıyorsan, yakalandığım anda bir tepki dahi olursa vücudunuzu ya da rakibin vücudunu çok iyi kullanabilirsin. İyi misin?
İyiyim hocam.
Geç yerine. Var mı sorusu? Yok. Varsa gelsin. Güzel. Açıyorum.